Selamünaleyküm. Benim adım Behişti İsmail Songür. Mavi Marmara Derneği Başkanıyım. Aynı zamanda Uluslararası Özgürlük Filosu Koalisyonu Türkiye temsilcisiyim. Hakkımızı aramak için buradayız. Soykırımı durdurmak için buradayız. Artık gördüklerimizde daha fazla kör, duyduklarımıza daha fazla sağır kalamadığımız için buradayız. Daha adil bir dünya istediğimiz için buradayız. Paramparça olmuş ümmetin artık tekrardan İttihadı İslam'la buluşması için buradayız. Ve en önemlisi vicdanlarımız bizi rahatsız ettiği için buradayız. Özellikle 7 Ekim'den sonra biz şöyle bir öngörüde bulunmuştuk. Filistin tarihinde olmayan bir olay oldu ve bu olayın çok uzun bir süre devam edeceğini öngördük. İlk önce insani yardım çalışmalarını arttırdık. Sonrasında da Gazze için en hayati meselelerden biri olan ablukanın kırılması, ambargonun delinmesi ve Gazze'nin dünyaya tek açılan kapısı olan Mısır hattının açık kalması için, El Ariş ve Refah hattının açık kalması için çalışmalarımıza başladık. Derneğimiz misyonu gereği her zaman için insani yardım çalışmalarını ikinci kademede adlandırır. Bizim için ilk ve önemli olan nokta Gazze ablukasının kırılması ve oraya hiçbir engelleme olmadan yolcu taşımacılığının, kargo taşımacılığının, ürün taşımacılığının yapılmasıdır. 8 ay önce gemilerimizi aldık. Tabii aldığımız bu gemiler çok zor prosedürel engellere rağmen alındı. Yani işin aslı 2010 yılından sonra İsrail dünya gemicilik sistemini baştan sona tekrardan revize etmiş. Ve bu sistem özellikle Akdeniz'e gemilerin inmesini engellemek adına bir sürü prosedür duvarlarıyla çevrilmiş. Gemi almak, gemiyi Türkiye'ye getirmek, gemiye sigorta yapmak, gemiye bir bayrak almak bile o kadar zor bir hale gelmiş ki Amerika, İsrail ve İngiltere ortaklaşa yaptığı bu 14 yıllık çalışma neticesinde aslında biz farkında olmasak da Akdeniz'i çoktan ambargoya almış. Çok zorlu ve uzun bir sürecin ardından gemilerimizi alabilmiştik. Tabii aldığımız bu gemiler hem sertifika hem de güvenlik anlamında uluslararası sulara çıkmaya daha yeterli değildi. Ve uzunca bir süre tersane dönemi yaşadık. Neredeyse 4-4,5 ay kadar gemilerimizi uluslararası prosedürlere uygun tüm güvenlik sertifikaları alınmış, bütün sensörleri, yangın söndürme sistemleri, alarm sistemleri yenilenmiş, geminin altı ve üstü bütün saç kalınlıkları ölçülmüş. Yani zannediyorum şu an Türkiye'de bizim kadar prosedüre, teknik olarak bütün donanıma uygun başka bir gemi yoktur. Çünkü şunu biliyorduk, evet dünyanın hangi limanına gidersek gidelim, Gazze misyonu için, Filistin'in özgürlüğü misyonu için çalıştığımız için önümüze bir sürü prosedür engelleri çıkartılmaya çalışılacak. Gemimizde eksikler bulunmaya çalışacak. İşte güvenlik önlemlerimizle alakalı belki bir sürü açık bulunmaya çalışacak. Buna dikkat ederek gemimizi özellikle hazırladık ve bundan Hemen hemen 3 ay kadar önce gemimizi hazır hale getirdik. Tabii bu süreçte aynı zamanda bizim üyesi olduğumuz koalisyonun, Özgürlük Filosu Koalisyonu'nun başka gemileri de bulunuyor. Norveç'ten çıkan arkadaşlarımız oldu, Hanzala gemisi. Ve Hanzala gemisi tam 22 tane limanı ziyaret etti. Siyonizmin en güçlü olduğu noktalardan olan Almanya limanlarına, Portekiz limanlarına, İtalya limanlarına yanaşma cesaretini gösterdi. Hiç beklemediğimiz şekilde halk o kadar çok destek verdi ki oradaki Siyonist destekçisi belediye başkanları bile gemiye karşı tek bir kelime edemedi. Ve elhamdülillah çok güzel bir Gazze farkındalığı yaptı. Yine farklı ülkelerde iletişimde olduğumuz yat kulüpleri, balıkçı kulüpleri ya da denizle alakalı olan bütün kulüplerle ciddi bir istişare süreci ettik bu süreçte. Vicdan gemisi aslında buradan çıkarak Avrupa'daki arkadaşlarıyla buluşacaktı. Diğer kardeş gemileriyle bir araya gelecekti. Bu süreçte diğer kardeşlerimiz de, diğer kardeş gemilerimiz de teknik olarak kendilerini hazırladılar, eksiklerini tamamladılar. Çünkü inandığımız bir gerçek vardı. Bu zamana kadar Özgürlük Filosu Koalisyonu olarak neredeyse 14 farklı deneme yapmıştık Gazze ablukasını kırmak için. 15.si inşallah bunların sonu olacaktı. Geldiğimiz noktada biz bundan tam 50 gün kadar önce gemimizin kumanyalarını da hazırladık. Gemimizde işte teknik olarak mürettebatımızı da hazırladık ve bu gemiyi Haydarpaşa Limanı'ndan çıkmak üzere Liman Başkanlığı'na ve Ulaştırma Bakanlığı'na liman çıkış başvurumuzu yaptık. Şimdi biliyorsunuz her gemi hareket ederken limandan sadece bir imza almak zorundadır ve Türkiye ortalaması bu imzanın sadece 15 dakikadır. 15 dakikada bu imzanı alırsın, daha sonra yoluna devam edersin. Fakat bizim bu talebimiz birkaç gün cevapsız bırakıldı. Daha sonra ilginç bir şekilde bu gemiyi denetlemek isteyeceklerini söylediler bize, ilettiler. Biz de bunu duyunca çok sevindik. Dedi ki hay hay buyurun gelin. Çünkü biz gemimize güveniyoruz. O anlamda teknikte bütün bakımları yapılmış, hazırlıkları yapılmış bir gemi. Ve daha sonra tekrardan zannedersem 3-4 gün boyunca gemiye müfettişlerin gelmesi için bekledik. Ve bundan mutluyduk. Çünkü biliyoruz ki hiçbir sıkıntı olmayacak ve gemi bu şekilde yola çıkacaktı. Velhasıl daha sonra bize gelen bir haberle gemiyi denetlemeyeceklerini ve çıkışa izin vermeyeceklerini bildirdiler. Şimdi yabancı bayrak olan ve özel bir yat statüsünde olan bu gemiyi keyfi olarak durdurmaya hukuken kimsenin hakkı yok. Ve neredeyse 50 gündür hiçbir sebep sunmadan işte basit prosedürel cevaplarla bizi oyalamaya çalıştılar. Şunu da çok açık net söylemek istiyorum. Hatta bunu isim vererek yapmak istiyorum. Çünkü bunun duyulması gerekiyor, bilinmesi gerekiyor.
Liman Başkanlığı'nda ilk önce Başkan Bey'le görüştük, Mustafa Kıran Bey'le. Kendisi sağ olsun gayet kibar, gayet nazik, gayet misafirperver bir şekilde bizi karşıladı. Uzunca görüşmeler yaptık. Bu geminin Gazze'deki barışa, ateşkese nasıl fayda sağlayacağını kendisine ilettik, anlattık. Fakat sonrasında gemimizle alakalı bir dilekçe vermek istedik. Çünkü düşünsenize, yani geminize çıkış talebi istemişsiniz. Günlerdir size devlet dairesinden hiçbir cevap verilmiyor ve cevap verilmediği gibi de kale de alınmıyorsunuz. Tabii geminin resmi temsilcisi olarak sizin devlet dairelerine bir dilekçe verme hakkınız var. Orada bulunan, liman başkanlığında bulunan Suat Kaptanoğlu isminde bir şahıs, kendisine ilk dilekçe vermek için gittik. Dilekçemiz de şuydu. Evet, geminin neden hala çıkış izninin verilmediği bize yazılı olarak beyan edilsin. Madem öyle, evet, madem izin vermiyorsunuz, bunu biz yazılı istiyoruz. Hukuki sürecimizi böyle devam ettirmek istiyoruz. Ve orada şahsımıza karşı şöyle bir laf kullandılar. Beni öldürseniz de buradan dilekçe veremezsiniz. Biz de dedik ki nasıl olur? Yani burası senin babanın tarlası mı? Burası bir devlet dairesi. Her vatandaşın dilekçe verme hakkı vardır ve bu dilekçeye 30 gün içerisinde cevap verilir ya da verilmez. Ama şahısların, firmaların en demokratik haklarıdır bu, tabiri yerini bulursa. Sonrasında çok aşağılayıcı bir üslupla bizlerin provokatör oldukları, bizlerin ortalığı karıştırma çabası içerisinde oldukları, kendilerinin keyfi olarak hiç hukukta ve yasada yeri olmayan uygulamalar yaptıklarına şahit olduk. Ve daha sonra biz de hakkın ve adaletin üstünlüğüne inanan bir grup avukatla tekrardan liman başkanlığına gittik. Eğer ki dilekçemiz alınmaz ise biz de burada zabıt tutacağız ve hukuki haklarımızı savunacağız dedik. Avukatların zoruyla sadece küçük bir dilekçeyi bile belki 7-8 kişilik arkadaşların zoruyla oraya kabul ettirebildik. Tabii bu dilekçe süresi de dolmasına rağmen hala tarafımıza hiçbir cevap verilmedi. Burada bu imzayı verecek makam Liman Başkanlığı. Mühür kimdeyse Süleyman odur. Bu talimatın kimlerden, nerelerden geldiğini bilmiyorum ama Liman Başkanlığı da Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı bir birim. Ve illaki bu geminin varlığından haberdar olmama gibi bir şansları yok. Biz bunun Ulaştırma Bakanlığı'ndan gelen bir talimatla engellendiğini gördük. Çünkü Liman Başkanı'nın bu konudaki sözlerini samimi bulduk. Kendisinin nezaketine inandık ve Liman Başkanlığı'na gelen talimatlarla bunun durdurulmaya çalışıldığını gördük. Hatta ve hatta aslında şunu da söylemek gerekiyor. Bugün işte devlet kurumlarında, o makamlarda oturan insanların hiçbir risk alamaması, koca bir soykırım varken bazı siyasi dengeleri ya da rızık kaygısına düşüp ya da makam sevdasına düşüp bir risk alamaması da bizim için ayrıca üzücü bir şeydi. Çünkü Dünyada bir soykırım var. Yanı başında insanlar öldürülüyor. Tarlalar talan ediliyor, ekinler talan ediliyor. Bölgenin bütün habitatı değişmiş durumda. Enkaz altında binlerce insan bulunuyor. Su altı kaynakları neredeyse çekilmiş ve kurutulmuş durumda. Bizim Adıyaman Hatay depremimizin neredeyse 15 katına ulaşmış bir yıkımın olduğu küçücük bir coğrafyada kocaman bir soykırım varken devlet dairelerindeki bu abilerimizin de hiç risk alamayışına gerçekten üzüldük. Buna insanlık adına üzüldük. Buna vicdan adına üzüldük. Çünkü bir kere öleceksiniz. Bir kere geldiniz şu hayata. Verecek hesabınız sadece Allahu Teala'ya. Bunun ötesine de bir hesap vermeyeceksiniz. Vereceğiniz sadece basit geri dönüşler olacak başkalarına verdiğiniz bu hesaplar. Onun için Allah'ın hesabı büyük ve ona inanarak aslında tekrardan bu gemiye neden izin vermediğinizi düşünmeniz gerekiyor. Çünkü bu gemi Vicdan Gemisi ve Uluslararası Özgürlük Filosu Koalisyonu ateşkesin bir teminatı olacak. Son 11 aydan bu yana İslam Dünyası, İslam İşbirliği Teşkilatı sadece top çeviriyor. İçerisinde atom bombası olan ülkeler bile bir araya geliyorlar ve konuşup dağılıyorlar. Kınıyorlar. Birleşmiş Milletler onlarca rapor yayınlıyor. Ama o raporların asla ve asla bir yaptırım gücü olmuyor. Onun için şunu çok net görüyoruz. Gazze son yüzyılın maskeleri düşüren, oyunları bozan en büyük turnusol kağıdı olacak. Olmaya da devam ediyor. Biz tam 50 gün önce çıkış talebimizi verdiğimiz liman evraklarımıza hala cevap alamadık. Çıkış evraksız hareket edebilir mi? Hayır, edemez. Yani her gemi o limanın şartlarına, kurallarına uymak zorundadır ki bizler korsan değiliz, bizler kaçakçı da değiliz. Bizler uluslararası prosedürlere göre hareket ederiz. Hakkımız ve hukukumuz neyse de onu isteriz. Hemen şurada 50 metre arkamda bir gemi bulunuyor. Bütün sertifikaları tamamlanmış. Mürettebatı hazır. Gıdasını, kumanyasını ve yardımlarını içerisine yüklemiş. Hareket etmesi için sadece bir kaleme ve bir imzaya ihtiyaç duyuyor. Ve bu gemi diğer kardeş gemilerle buluştuğu zaman, Akdeniz'e indiği zaman birçok denklemi değiştirebilecek. Gazze'deki ateşkesin teminatı olabilecek bir gemiyken 50 gündür oyalanıyoruz. Artık sabrımız tükenmiş durumda. Biz hep İrtibat kanallarımızı açık tuttuk. Bürokrasiye çok önem verdik, diplomasiye çok önem verdik. Ama öyle bir yere getirildik ki artık yani haklı olduğumuz bir şeyde sanki bize bir şey lütfedilecekmiş gibi bir tavra girmeleri bizi gerçekten fazlasıyla yıprattı. Biz de en son madem siz bize cevap vermiyorsunuz, bizler de size ulaşamıyoruz. Evet, buraya geldik ve kendimizi zincirliyoruz. Medya yoluyla görebilirsiniz, basın yoluyla görebilirsiniz ama siz cevap verene kadar buradan da gitmeyeceğiz. Limanın giriş çıkışları burası ve burayı zincirlerimizle, kelepçelerimizle kapattık. Bekliyoruz.
Şimdi gemilerin Akdeniz'e inmesi halinde değişecek olan şey şu. Birincisi, Gazze'nin önemli geçim kaynaklarından bir tanesi balıkçılık. İsrail'in getirdiği ablukadan dolayı maalesef şu an balıkçılık da yapılamıyor. İnsanlar sadece 3 mile kadar açılabiliyor ve 3 milde de hiçbir balık bulunmuyor. İkincisi, Gazze'ye aslında insani yardımın ulaştırılması en kolay yollardan biri deniz. Çünkü biliyorsunuz buradan da İsrail'e de fazlaca malzeme gidiyor. İşte Gazze'nin sadece 35 kilometre üstünde bulunan Aşdod'a her gün yüzlerce gemi yanaşıyor. Kimi Türkiye'den gidiyor, kimi Türkiye üzerinden transit olarak gidiyor. Ve o hat aslında ulaşması çok kolay ve masrafsız ve yakın bir hat. Yani düşünsenize, siz Mersin'den çıktığınızda sizin Gazze'ye gitmeniz İstanbul'a gelmenizden çok daha kolay. Hal böyle olunca zihnimizde uzak bir Gazze algısı var ama çok yakın bir Gazze aslında. Ambargonun kırılması aynı zamanda iki taraflı olarak yolun da açılması anlamına geliyor. İçerideki hastaların tahliye edilmesi, tüccarların Gazze dışına çıkması, tekrardan geri gelmesi, uluslararası yardımların hiç aksatılmadan aktarılması. Amerika'da bölgeye liman inşa etti biliyorsunuz. Limanı olan bir bölgeye liman inşa etti sadece algı yapmak için. Gazze'ye ulaşılması en kolay yollardan biri denizdir. Ama İsrail, Gazze ve Kıbrıs Larnaka arasını tabiri caizse Anadolu Hisarı'yla Rumeli Hisarı gibi görür. Bu iki bölgeyi tuttuğu anda Orta Doğu'daki birçok trafiği tutar. Ve geldiğimiz noktada Uluslararası Özgürlük Koalisyonu olarak biz şunu planladık ve şuna da inanıyoruz. Katılımcılarımızın arasında çok önemli isimler var. Avrupa Parlamentosu'ndan isimler var. Dünyanın en büyük gazetecileri var. Halkları ve kitleleri hareket ettirebilecek kabiliyette önemli isimler bulunuyor ve bunlar hakka, Gazze'nin özgürlüğüne inanıyor. Bu insanların Gazze'ye doğru ilerlemesi İsrail'i en çok korkutan şeylerden biri. Çünkü İsrail Beyazıt'ta yapılan eylemlerden değil, daha çok sınırlarına gelen yabancılardan korkuyor. Gazze'ye ne kadar yaklaşılabilirse oradaki ablukanın kalkma ihtimali de daha da artacaktır. Şunu net bir şekilde biliyoruz. Vicdan gemisi son yılların en büyük turnusol kağıdı olacak. İsrail'in yaptığı önemli algılardan biri de bölgede liman olmayışıdır. Bu tamamen bir yalandır. Gazze'de liman vardır. Hatta iki tane liman vardır. Hatta bunlar olmasa bile çok rahat bir şekilde yanaşılıp ürün indirmeye müsait bir deniz tabanı vardır. Onun için bu algıya da kanmamak gerekir. Gemiler Gazze şeridine rahatlıkla ulaşabilir ve insani yardımlarını ulaştırabilir. İslami camialardan ne bekliyoruz? Aslında İslami camialardan bizim beklediğimiz bir şey yok. Gazze'nin beklediği şeyler var. Biz filolarımızı planlarken her zaman Gazze'lilerle istişare ettik. Gazze'lilere şunu sorduk. Bu filo ateşkese, ablukanın delinmesine, insani yardımın hızlanmasına bir katkı sağlayacak mı, sağlamayacak mı? Eğer ki Gazze'liler bize şunu deseydi, hayır bizim filolara ihtiyacımız yok, stratejimizde bu yok, hemen gemileri satabiliriz.
Bununla asla uğraşmayız. Çünkü orada stratejiyi belirleyen Gazze'liler ve onların vereceği karar aslında önemli olan şey. Burada Gazze'lilerin bizden talebi bu gemilerin Akdeniz'e inmesiydi ve bu gemiler indiğinde bütün denklemin değişeceğine inanılıyor. Biz de aynısına inanıyoruz. Türkiye'deki İslamcı camialarımız biraz da olsa İsrail'in hoşuna gidecek bir şey yapıyorlar. Biliyorsunuz dünyanın her yerinde eylemler, protestolar organize ediliyor. Ben bu eylemleri ikiye ayırıyorum. Batı dünyasının eylemleri ve Doğu dünyasının eylemleri. Şimdi Batı'daki insanlarda bizdeki kadar öyle protesto eylem kültürü yoktur. Yani bizler her cuma çıkışı toplanmayı severiz, eylem yapmayı severiz ama Batı insanı konformisttir. Ancak çok büyük meseleler olacak ki sokağa çıksın. Yani işçi haklarıyla alakalı bir mesele olabilir, sokağa çıkabilir. Bunun dışında çok da sokağa çıkmaz, toplanmaz, eylem yapmaz. Ama ilk defa işte İngiltere'de son 53 yılın en büyük kalabalığı görülmüş. Hollanda'da, Danimarka'da, Almanya'da kitleler giderek artıyor ki bu işin en sıkıntılı olduğu, yani kefiye giyenin hapis yattığı bir yerde protestolar artıyor. Amerika'da Beyaz Saray'ın önüne kadar gelip taşan eylemler var. Bu gayrimüslim olan insanların vicdanen rahatsız olduğunu gösteriyor ve onları sokaklara kadar döküyor. Ki bu insanların Gazze ile Filistin'le coğrafi bir birlikteliği de bulunmuyor. Türkiye'de dahil olmak üzere Doğu toplumlarında daha çok eylem ve protesto kültürü bulunuyor. Ayrıca Gazze ile coğrafi, tarihi bir ortaklık da bulunuyor. Şimdi bizde yapılan eylemler evet kesinlikle Gazze'lilere destek oluyor. Beyazıt meydanlarında yaptığımız, Saraçhane meydanlarında yaptığımız, birçok noktada düzenlediğimiz yürüyüşler gerçekten çok ama çok kıymetli. Gazze'liler bunlardan destek bulduğunu söylüyorlar. Ama İsrail tarafından baktığımızda aslında İsrail'i çok etkileyen bir şey yok. Nedeni de şu: İsrail belki de biraz bunu toplumların enerjisinin alınması, toplumların öfkesinin dengelenmesi olarak görüyor. İsrail için asıl tehlikeli olan şey biraz da şu: bu öfkenin, bu heyecanın kendi sınırlarına gelmesi. Ürdün'de toplanan binlerce insanın sınıra yürümesi. Mısır'da toplanan binlerce insanın sınırlarına gelmesi. Çünkü bunun ilginç bir örneği var. 2013'tü yanlış hatırlamıyorsam Mursi'nin kapıyı açtığı dönemde, İsrail'in saldırdığı dönemde. Yani İsrail Gazze'ye tekrardan saldırdığında rahmetli şehit başkan Mursi kapıyı sonuna kadar açmıştı. Kapıyı sonuna kadar açtığında aynı gün içerisinde yüzlerce yardım tırı girmişti. Bununla da kalmadı. Hemen işte dünyanın farklı yerlerinden gelen gazeteciler bölgeye girdi. Doktorlar bölgeye girdi. İnsani yardım çalışanları bölgeye girdi. Sina'da bulunan, Mısır'da bulunan ve İsrail'i sevmeyen insanlar da Mısır ve İsrail sınırına doğru hareket etti. 8 gün sonra İsrail kendisi ateşkese oturmak zorunda kaldı. Çünkü bu durum İsrail'i çok korkutuyor. Özellikle İsrail'in güneyindeki Necef Çölü nüfus bakımından Düşük yoğunluklu bir bölge ve bu bölgedeki bütün denklemler çok basit hamlelerle değişebilir. Geldiğimiz noktada İsrail çevresinden şu an o kadar emin ki hem Gazze'nin denizinden, yani Akdeniz'den, hem Mısır'ın Sina'sından, hem Ürdün'ün Ölü Denizi'nden, hem Suriye'nin Golan'ından çok emin. Yani bunun için de bütün enerjisini şu an tamamen Gazze'ye verebiliyor. Eğer ki bu bölgeler hareketli olsa İsrail'in gücü bölünmek zorunda kalacak. Biz de koalisyon olarak bölgeye gidilmesini ve hareket edilmesini bu anlamda İsrail'in gücünü bölen, dünyanın gözlerini tekrardan Gazze'ye döndürmesini ve özellikle devlet ya da devletler arası güçlerin İsrail üzerindeki baskısını arttırmasına bir vesile olarak görüyoruz. Yani Türkiye'deki İslamcı camialara aslında bir şey demem çok hoş olmaz. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin karşısında herkes kendi hesabını verecek. Kendi tutumunun hesabını verecek. Ama isterdim ki bu işi meydanlarda çok hırslı bir şekilde bağıran kurumların, kuruluşların, cemiyetlerin, cemaatlerin İsrail'e karşı atılan en fiziki adımlardan biri olan şu filoyu desteklemek için burada olmaları. Ama politize olmuş yapılardan Filistin'e çok bir çözüm olunamayacağı gerçekten bu süreçte biraz anlaşılmış oldu. Çok güvendiğimiz isimler, yani devamlı bize boykot boykot diye bağıran isimlerin filo konusunda tek bir kelime etmemesi, her eyleme dev gibi bayraklarla gelen kurumların burada işte fiziki olarak bekleyen bir gemiyi görmeye gelmeleri, bize bir selam vermek için bile gelmemeleri gerçekten beni düşündürdü. Bu bir eleştiri değil aslında. Bu benim için biraz da şu: Gazze maskeleri düşüren bir şehirdir ve Gazze son 100 yılın en büyük turnusol kağıdıdır. Rahat zamanlarımızda o kadar büyük laflar ettik ki, Allahu Ekber. Rahat zamanlarımızda o kadar büyük laflar ettik ki, kırmızı çizgimiz dedik. Bir gece gelebiliriz dedik. Mısır'ı da bertaraf ederiz, yolları yıkarız, çölleri aşarız, geliriz dedik. Bunlar tabii savaşın olmadığı rahat dönemlerdi. Devletler, vakıflar, cemiyetler hep bu sözleri ettiler. İnsanlar da devletler gibi, kurumlar gibi, cemaatler gibi ağzından çıkan sözün imtihanını oluyor. O dönemlerde o büyük lafları eden kanaat önderlerimiz işte böyle soykırımın ortasında hiçbir şey yapamamaları çok büyük bir imtihandan geçtiklerini gösteriyor. Herkes kendi imtihanının bekçisi olacak. Biz buradayız, bekliyoruz. Sonucunu çok da umursamıyoruz. Bizi alıp nezarete mi atacaklarmış? Bizi burada dövecekler mi? Hakkımızda dava mı hazırlanacak? Ya da bir anda hadi buradan çıkın gidin imzanızı verdik mi diyecekler. Bir belirsizlik hali içerisindeyiz ama şunu biliyoruz. İsrail'e karşı somut bir adım var burada ve bunun sonuna kadar da takipçisi olacağız inşallah. Buradan özellikle tüm genç kardeşlerime sesleniyorum. Gazze maskeleri düşüren şehir. Gazze büyük bir turnusol kağıdı. Aslında kabuklarınızdan çıkmanız lazım. Çünkü şunu unutmayın. Yapacağınız her işte Allah Azze ve Celle'ye siz hesap vereceksiniz. Sizin adınıza başkaları hesaplar vermeyecek. Vicdanınız, kalbiniz, imanınız, itikadınız her zaman dinamik olsun.
Duygularınız bastırılmaya çalışılmasın. Çünkü bir defa geliyorsunuz şu dünyaya ve bir kere öleceksiniz. İnşallah o ölümümüz de şerefli bir şekilde olur, şehadetle olur. Şehit olmak için de cesur olmak gerekiyor. Oturduğun yerden şehadet sana nasip olmuyor. Gerektiği zaman kendi dairenin içerisine bile ya burada bir yanlışlık var diyebilmek gerekiyor. Onun için kabuklarınızı kırın, zihninizi açın ve dünyaya bakın.
Dağlardayız biz ovalarda, makine başında sıralarda. Dağlardayız biz ovalarda, makine başında sıralarda. Sürdürüyoruz kavgamızı, zalimler boğulaya. Bir sabah gelecek kardan aydınlık, ardından bitmeyen mutlu gerçekler. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Ya zaferdir ya da şehadettir. Allah'ın selamı rahmeti üzerinize olsun inşallah.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Allah razı olsun kardeşim.
İtalya, Malta.
Allahu.
لا تكن عليهم اللهم إنهم يقاتلون ويجاهدون في سبيلك.
Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, insanlığın vicdanını uyandırmak için harekete geçen vicdan gemisine, özgürlük filosuna destek vermek için biz de bugün bu özgürlük nöbetindeydik.
Gözümüzün içine baka baka olan bitenleri görüyoruz. Ya ben en başta Bursa'da diriliş buluşmalarında hiçbir şey yapamadınız, hiç değilse şu ticareti durdurun dediğim için neler neler söylediler, inkar ettiler, kararttılar. Filistin'e yardım ediyoruz, ne İsrail'i, İsrail'e ticaret yok, şu yok, bu yok, bir sürü şey söylediler. İşin nihayetinde geldiğimiz nokta ortada.